Selamünaleyküm. Hayırlı günler efendim. Buyurun.
Aleykümselam hocam.
Buyurun, dinliyorum. Sorunuzu alalım.
Ee, saç satmak günah mıdır?
Ne saçı?
Kendi saçımı satmak günah mıdır?
Saçı satın mı alıyorlar?
Yani saçımı kestireceğim, e, kuaföre satacağım.
Heh.
Günah mıdır bu?
Kuaförler satın almıyor ki. Benim bildiğim berbere gidiyoruz biz. Alıyorlar mı kuaförler? Berbere gidiyoruz. Bizim saçımızı kesiyorlar. Öyle dökülüyor oraya. He? Satın mı alıyorlar bir de şimdi? Bayanların uzun saçları oluyor.
Evet.
He, onları kuaför diyor ki ben bunları ona göre keseyim, satın alayım diyor.
Hı hı. Evet.
O da satıyor mu bir yere?
Onu bilmiyorum
Peruk yapıyorlar herhalde.
galiba.
Uzan, uzatıyor, başkası onu alıyor, takıyor. Peruk için canlı saçı satmak e, günah mıdır?
Evet.
Başka soru var mı?
Hayır hocam.
Teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum. Sağ olun. Evet, şimdi üç tane sorusu vardı Kütahya'dan arayan bacımızın. Ee, iki sene önce bel fıtığından ameliyat olmuş. Ayaklarını abdeste tabii böyle tutabiliyor suya ama e, su geliyor, eğilemiyor. Bak şöyle benim ayakta durduğum gibi eğilemiyor. Suya tutuyorum diyor. Ee, yıkamak farz, bir sefer suyun değmesi her tarafına, topuklar da dahil değecek. Ee, ovalamak sünnet. E, ayak ayağı yıkadıktan sonra farz yerine gelmiş olur. Abdestin farzı olur. Sadece sünnetin de eksiklik olur. O da zaruret olduğu için ondan da günah kazanmaz. Herhangi bir kusur olmaz. Dolayısıyla ayaklarını tamamen suya, çeşme suyu ya da musluktan akan sudan ıslanıyorsa her tarafı, bilek de dahil, abdestin farzı yerine gelir. E, düzelince, iyileşinceye kadar böyle. İyileştikten sonra inşallah eliyle de, sol eliyle, ayaklar sol eliyle yıkanır. Hem ovalar hem de hilaller parmaklarını. Onlar sünnettir. Yaşlı anneme ben bakıyordum, hastalanınca bakamadım. Ablamlar bana şimdi gönül koyuyorlar, sen niye annemize bakmıyorsun diye. E, bakmak istiyor bu kadın ama kendisi hasta zaten, ona da bakılacak. Ya bunu yapmamak lazım. İnsan karşı tarafın mazeretini, özrünü, kusuru vesaire, hastalığı vesaire varsa bir de onun başına kakarsan daha çok üzülür. Öyle yapma. İyileşir. O da inşallah ben bakamamıştım zamanında diye daha çok bakmaya çalışır. Birbirimize anlayış göstermemiz lazım. Zor zamanda belli olur insanlar böyle. Onu sık boğaz yaparsan o da üzülüyor, günaha giriyor. Şu anda e, yapacak bir şey yok. İnşallah hayırlı e, ömür, sağlık verir Allah ona. Bakacak zamanlar gelir. Oğlum işe girdi, namazı, niyazı, cumayı hepsini bıraktı.
Şimdi biz e, evladımız için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bir anne baba evladına güzel ahlaktan daha büyük bir miras bırakamaz. Demek ki önce ahlak, önce insanlık, önce Allah'a karşı, insanlara karşı vazifesini yerine getirecek bir nesil yetiştirmek. Üniversiteye girsin, şu olsun, bu olsun. Evet, onlar da güzel, o da olacak tabii. Ama önce insan olsun ve iyi bir Müslüman olsun. Salih bir evlat olsun, saliha bir evlat olsun. Namazını bırakacaksa, cumayı terk edecekse, kötü alışkanlıklara başlayacaksa o iş olmaz. O iş olmaz. Allah ona daha büyük rızık kapıları açar. Aç kaldım, açıkta kaldım, mecburum diyorsa orada mecburen çalışacak. Bir, çalışırken mutlaka namaz kılmak için izin isteyecek, mücadele edecek ve e, o yola baş koyacak. Olmadı, ilk fırsatta namaz kılabileceği, cumaya gidebileceği bir iş arayacak. Bak merhale merhale. Aç kaldı, açıkta kaldı, çoluk çocuk perişan olacak, mecbur çalışacak. Çalışırken cuma kılmak için müdüre gidecek, patrona gidecek. Ben cuma kılamıyorum, efendim üç cuma peş peşe gidiyor, nöbetim var ama bu, bu cuma nöbet tuttum. Efendim öbür cuma başka arkadaş gitsin, mücadele edecek. O da olmadı, ben buradan gitmeliyim diye arayacak. Namaz, sadece cuma mı? Namazını da kılacak. İş aksar mı? Aksamaz. İhtiyaç molasında, yemek molasında abdestini alır. İş yerine kul hakkı geçmesin diye sadece farzlarla yetinir. Adam müsaade etmiyorsa, ama farzları terk edemez. Hemen farzları kılar. Hatta öğlen namazını kılıyor ama ikindiyi kılamayacak, kazaya kalacaksa onu da peş peşe kılar ki abdestim varken cem edebilir. Böyle zaruret durumlarında diğer mezheplerden de yararlanarak, ama namazı terk etmez. Namaz dinin direğidir. Kim namazı ikame ederse dinini ikame eder, kim namazı ihmal eder, kılmasa dinini yıkmış olur. Bu kadar önemlidir. İş mi önemli, namaz mı önemli? Namaz önemlidir. Önce namaz. İşini ona göre ayarlayacaksın. Namaz vaktine göre ayarlayacaksın. Allah, Allahu Ekber, hayya alel salah denmiş. Önce namaz. Dünya yıkılsa namazını terk etmeyeceksin. Komadasın, başını oynatamıyorsun, tamam, bitti. Ama başını oynatıyorsun, gene namazını kılacaksın. Namaz böyle bir ibadet.
Rızık da oradan geldi mi bereketlenir. Mücadele ettin, bir işe girdin, namazını kılıyorsun, orucunu tutuyorsun, cumana gidiyorsun, rızkın bereketlenir. Huzur gelir. İçine huzur gelir. Vazifelerini yapıyorsun çünkü. Sıkılmazsın, daralmazsın. Bolluk gelir, dua alırsın, dua edersin. Allah senden hoşnut olur mücadelenden dolayı ve kazanan sen olursun. Seni yasaklayanlar, sana namaz kıldırmayanlar, sana fırsat tanımayanlar da her gün erimeye mahkumdur. Çünkü Allah'ın diniyle savaşıyor. İş yeri sahipleri de bir gavurun gösterdiği müsaade kadar bile müsaade göstermiyorsa Allah onu daraltır. Gavur bile diyor ki ya siz burada Müslümanlarsınız. Hadi şurada mescit açalım, orada namazınızı kılın diyor. Siz, siz mutlu olun ki daha iyi iş yaparsınız diyor. Siz huzurlu olun ki bana daha çok verimli olursunuz diyor. Ama ayartmayın, kaç, kaçamak yapmayın diyor. Saatini bileyim, dakikasını bileyim diyor. Güzel. Ayartmayacak, suistimal etmeyecek ama namazdan taviz vermeyecek. İnşallah öyle bir iş bulur kardeşimiz. Saç satmak, canlı saçı, ben küçüklüğümde hatırlıyorum mahallelere gezerlerdi eskiden. Saç satın alırlardı, mahalle mahalle gezerlerdi. Eskiden köylü kadınların çok uzun saçları olurdu. Onlar da çok işe yarıyordu demek ki. O zaman ben çocuktum, anlamazdım bu saçları niye satıyorlar diye. Hala devam ediyor demek ki. Canlı saçın bırakın bir kılı, bir kılı bile canlıdır arkadaşlar. Şuradan bir koparın. Buradan senin saçının kılından kaç yaşındasın? Hangi hastalıkları geçirdin? Erkek misin, kadın mısın? Neyse oraya kadar. Başından neler geçti? Ciğerlerin sağlam mıydı, kalbin sağlam mıydı? Saçın kılından senin biliyorlar. Saç canlıdır. Bin sene sonra da açılsa canlıdır. Bak, saç canlı. Firavun'un yaptırdığı işte o şeyler var. Piramitler vesaire, altından şeyler çıkıyor. Mısır'ın güneyinde yer altından hala o efendim mumyalanmış heykellerin içinden saçlar alıyorlar. Kaç sene olduğunu, kim olduğunu, saraya mı ait, kadın mı, erkek mi, saçından kaderini adamın okuyor. Yani biz canlı bir organizmayı satıyoruz, satamayız. Böbreğimi satamam, kanımı satamam, saçımı satamam. Artı saçta her türlü mikrop, bir takım işlemler aynı şekilde canlı olduğu için sana sirayet eder. Onun için saç kılını böyle aldınız mı elinizi mutlaka yıkacaksınız. Saç kılı çok önemli.
Bu satılmaz, haramdır. Canlı saçı eklenmez. Canlı insan saçı eklenmez. Ee, şuna cevaz verilmiş. Deve, devenin kılları, koyunun tüyleri, koyunun yünlerinden bir kadın saçına eklese böyle ilavesi olur mu? Bunlar olabilir denmiş. Ama insan saçı e, mukaddestir, satılmaz, bir, bir başkasına da eklenmez. E, suni olan e, saçlar, e, sentetik olan saçlar, hanım saçını uzatmak istiyor, oraya bağlamak istiyor, bilmem ne vesaire. E, yani başı açık gezmek için, peruk takmak için değil ama normal olarak e, saçını uzatmak istiyorsa bunlar takılabilir.